Sen şimdi bu satırları okuyorsan, bu an bir rastlantı değil. Rumi'nin yüzyıllar önce fısıldadığı uyarı bugün kulaklarında yankılanmak istiyor. Çünkü bereket arayışında olan her kalp, fark etmeden aynı hatayı tekrarlar. Bu hata görünmezdir ama etkisi hayatın her alanında hissedilir. Belki uzun zamandır bolluk için dua ediyorsun. İş, sağlık, aile, huzur. Her yeni gün yeni niyetler. Fakat için derinlerinde hala bir eksiklik sesi dolaşıyor. Rumi şöyle der: eksikliği arayan eksikliği çoğaltır. Sen de bazen bu döngünün içine düşmüyor musun? Dua ediyorsun ama kalbin gizlice korkular fısıldıyor. Ya olmazsa, ya gecikirse? Bu videonun ilk adımı işte bu sessiz korkunun maskesini indirmek. Çünkü bereketi engelleyen ilk perde zihnin görünmez uğultusudur. Ve Rumi bu uğultuyu gönül gürültüsü diye adlandırır. Bir geceyi hatırla. İçin dolu dualarla ama kafan bin türlü düşünceyle meşgul. O an dua göğe yükselmek yerine zihninin labirentinde yankılanır. Rumi'nin uyarısı tam da burada başlar. O der ki, dil sustuğunda kalp konuşur, kalp konuştuğunda bereket iner. Bu yolculuk boyunca birlikte keşfedeceğiz. Hangi görünmez hata bereketin kapısını kapatıyor, sessizliğin ve şükrün bu kapıyı nasıl açtığı ve Rumi'nin çözüm içeride dediği sır. Bugün ilk davetim basit ama derindir. Kendini dinle. Kalbin derinlerinde belki senin de fark etmeden beslediğin küçük bir endişe, bir beklenti var. Bu beklenti, bereketin gelişini geciktiren ince bir perde olabilir. Gözlerini kapat ve şu soruyu sor. Benim içimde hangi korku, hangi acelecilik var? Bu soruya hemen cevap arama, sadece hisset. Çünkü bu video sadece dinlemenin değil, içindeki fısıltıyı duymanın için var. Şimdi derin bir nefes al. Rumi'nin sesi asırlar ötesinden gelir. Bolluk dışarıda arayanı beklemez. O, sessiz kalbin evindedir. Bu ilk bölüm sana bir kapı gösterdi. Bir sonraki adımda o kapının ardındaki görünmez engeli, yani bereketin yolunu tıkayan gerçek hatayı birlikte ortaya çıkaracağız. Bereketi çağırmak isteyen pek çok insan farkında olmadan aynı hataya düşer. Dua ederken kalbinin derindeki sessiz gürültüyü fark etmez. Dışarıdan bakıldığında her şey doğru görünür. Eller açılır, sözler dökülür. Ama içeride zihnin ince bir uğultusu vardır. İşte Rumi'nin yüzyıllar önce uyardığı hata tam da budur. Zihnin bu uğultusu çoğu zaman kaygı ve beklentiden beslenir. İnsan ya duam kabul olmazsa diye düşünür ya da bu bereket ne zaman gelir sorusunu defalarca yineler. Bu gizli endişe sözlerin ardındaki titreşimi bozar. Rumi şöyle der: kalbin şüpheyle konuştuğu her dua göğe yükselmeden geri döner.
Günlük hayatında bunun örneklerini kolayca görebilirsin. Bazen ibadet ederken aklına iş programı gelir, bazen geçmişteki bir tartışma. Düşünceler gökyüzünde bulut gibi birikir. Böylece dudakların dua ederken zihnin bambaşka odalarda dolaşır. Kalpse sessizce bekler. Bu görünmeyen engelin ilk adımı farkındalıktır. Dua etmeden önce üç derin nefes almak, zihnin fırtınasını sakinleştirir. Her nefeste Allah'ın nefesi içime doluyor diye hisset, her verişte bütün gürültüyü bırakıyorum de. Bu basit hazırlık kalbin sessiz kapısını aralar. Üç derin nefesin ardından kalbinin etrafında ince bir sessizlik hissedebilirsin. İşte gerçek dua bu noktada başlar. Çünkü dua sadece sözcüklerden ibaret değildir. O niyetin titreşimiyle Allah'a ulaşır. Zihin gürültüsünden arınmamış bir niyet, tıpkı tozlu bir aynaya benzer. Işığı yansıtamaz. Rumi'nin şu sözü bu gerçeği anlatır. Dil sustuğunda kalbin duası başlar. Sen konuşmayı bıraktığında içindeki derin huzur Yaradan'la iletişim kurmaya başlar. Bu sessiz iletişimde ne acele vardır ne de beklenti. Sadece saf varlık ve teslimiyet. Bir dervişin hikayesi bu noktayı aydınlatır. Genç bir mürit yıllarca gece gündüz dua eder ama bereketin gelmediğinden yakınır. Bir gün mürşidi ona der ki, "Senin sözlerin çok ama kalbin sessiz değil." O günden sonra genç derviş her dua öncesi uzun sessizlikler uygular. Zamanda kalbindeki titreşim değişir ve bereket hayatına akmaya başlar. Sen de bu sırrı hayatına davet edebilirsin. Her dua öncesi kısa bir sessizlik anı oluştur. Bırak düşünceler geçip gitsin. Onları durdurmaya çalışma. Sadece gözlemle ve derin bir teslimiyetle kal. O an görünmeyen engel yavaşça çözülür ve bereketin yolu açılır. Şimdi seninle paylaştığımız bu farkındalık bir sonraki bölümün kapısını aralar. Orada bereketin enerjisini ve bu enerjinin nasıl çalıştığını hem ruhsal hem de bilimsel boyutuyla birlikte inceleyeceğiz. Çünkü kalbin sessizliği yalnızca ilahi değil, aynı zamanda evrensel bir kanunun başlangıcıdır. Sessizliğin kalbinde doğan o derin huzur, yalnızca manevi bir deneyim değil, aynı zamanda görünmeyen bir enerji alanıdır. Bereketin gerçek kaynağı işte bu alanda saklıdır. Rumi der ki, Kalbinin ritmi, evrenin ritmiyle bir olursa, bolluk kendi yolunu bulur. Bu söz, hem sufi hikmeti hem de modern bilimin işaret ettiği bir hakikati anlatır. Bilim insanları uzun zamandır insan kalbinin ve beyninin yaydığı titreşimleri inceliyor. Kalbin manyetik alanı, beyninkinden kat kat güçlüdür. Sessizlik içinde dua ettiğinde, kalbin bu manyetik alanı düzenlenir ve çevrene uyumlu, dengeli bir frekans yayar. Bu frekans, bereketin enerjisiyle buluşur. Nörobilimciler, derin sessizlik ve meditasyon sırasında alfa ve teta dalgalarının arttığını kanıtladı. Bu dalgalar, zihnin huzur ve yaratıcı sezgi durumuna geçtiğini gösterir. Yani sessiz dua, beyninin doğal olarak bereket enerjisini çekebileceği bir durumu oluşturur. Sufiler bu hale cem der. Ruhun, kalbin ve Yaradan'ın birliğe ermesi. Bir dervişin dediği gibi, cem halinde evrenin nefesiyle bir olursun. O nefes seni gizli bahçelere götürür. Bu gizli bahçeler hayatında bolluk ve fırsat olarak görünür. Günlük hayatta bu enerjiyi nasıl hissedebilirsin? Örneğin, doğada sessizce yürürken bir huzur dalgası hissedersin. O anda etrafındaki kuş sesleri, rüzgarın yapraklara dokunuşu bile başka bir tonda gelir. Bu bereket enerjisinin seninle kurduğu ince bir bağlantıdır. Dua ederken de aynı şey olur. Sessizlik, kalbin elektromanyetik alanını güçlendirir, düşüncelerin saflaşır, niyetlerin berraklaşır ve evren bu berrak frekansa yanıt verir. Bu mistik bir kehanet değil, yaratılışın doğal yasasıdır. Rumi'nin başka bir sözü bunu destekler. Kalbin sessizken Allah'ın hazinesi sana yaklaşır. Bu hazine bazen maddi bolluk, bazen ruhsal genişlik olarak tezahür eder. Önemli olan kalbinin bu enerjiye açık olmasıdır. Şimdi derin bir nefes al. Kalbinin atışını hisset. O ritim, evrenin sonsuz bereketiyle aynı melodide çalar. Bunu her hissettiğinde bil ki bereketin kapıları çoktan aralanmıştır. Bir sonraki bölümde Rumi'nin sessizlik öğretisinin bu enerjiyle nasıl birleştiğini, sufi hikayeleri ve metaforlarıyla birlikte keşfedeceğiz. Çünkü bereketin enerjisi sessiz kalbin dilinde tam anlamını bulur. Rumi, sessizliği sadece bir disiplin değil, ilahi bir lütuf olarak tanımlar. Onun için sessizlik, Allah'ın gizli dili ve hakikatin kapısıdır. Mevlana der ki, söz perde, sessizlik hakikatin aynasıdır. Bu söz, yüzyıllardır dervişlerin yolunu aydınlatır.
Konya'daki Mevlevi dergahına gece vakti girdiğini hayal et. Önce ney sesinin ince daveti duyulur, sonra zikir ve sema. Ama gecenin en derin anında bütün sesler susar. Dervişler gözlerini kapar, sadece kalbin atışını dinler. İşte gerçek sohbet o anda başlar. Sözlerin ötesinde kalbin Yaradan'a açıldığı o sessiz buluşma. Rumi'nin öğrencilerinden biri anlatır. Bir gece üstadımın dizinin dibinde oturuyordum. Sohbet bittiğinde hiçbirimiz konuşmadık. Sadece onun kalbinin ritmini duyar gibi oldum. O sessizlikte içimde bir nur yükseldi. Bu deneyim sessizliğin öğretisidir. Kelimesiz ama en derin hakikati aktarır. Sufilere göre bu hal sükût meclisidir. Burada dil sustuğunda gönül Allah'la konuşmaya başlar. Dua ederken ya da tefekkürde sözlerin bitmesi aslında bir son değil, başlangıçtır. Çünkü Allah kelimelerin bittiği yerde ruhun dilinde fısıldar. Bu öğretinin ilk adımı gönül dinlemeyi öğrenmektir. Sadece kulak değil, kalp ile dinlemek. Çünkü hakiki işitme sessizlikte gerçekleşir. Rumi şöyle der: Kalbin işitmediği hiçbir söz hakikate ulaşmaz. Rumi'nin öğrettiği sessizlik yalnızca dış dünyayı susturmak değil, iç dünyayı da dinginleştirmektir. Çünkü zihin gürültüsü devam ederken gerçek huzur mümkün değildir. Mevlana şöyle der: Sessizlik, kalbin içindeki fırtınayı durdurur ve Yaradan'ın nefesini duyurur. Bir derviş için sessizlik, Allah'a en yakın anlardan biridir. Bu anda ne zaman vardır ne de mekan. Sadece sonsuz bir varlık hissi. Bu hissi yakalayabilmek için dervişler saatlerce sadece nefes alır ve kalbinin ritmini dinler. Bu görünürde basit ama derin bir ibadettir. Kur'an'da da sessizliğin örnekleri vardır. Hazreti Zekeriya'nın üç gün boyunca konuşmaması veya Hazreti Meryem'in doğumdan sonra sükût orucu tutması, ilahi mesajın sessizlikle tecelli edebileceğini gösterir. Bu örnekler Rumi'nin öğretisini destekler. Bazen Allah'ın en büyük mesajı sözlerin tamamen sustuğu anda gelir. Rumi, müritlerine sık sık şu tavsiyeyi verirdi. Söz, insanın kendine anlattığı hikayedir. Hakikat, hikayelerin ötesindedir. Bu öğüt, kelimelerden arınmanın önemini hatırlatır. Çünkü kelimeler çoğu zaman egonun gölgesini taşır. Sessizlik ise saf varlığın aynasıdır. Bugün sen de bu öğretiden ilham alabilirsin. Dua etmeye başlamadan önce birkaç dakika hiçbir şey söylemeden otur. Zihnine gelen düşünceleri ne bastır ne de takip et. Sadece var ol. Bu basit pratik kalbini ilahi hakikate hazırlar.
Rumi'nin şu cümlesiyle bu bölümü mühürleyelim. Sus ve dinle. Çünkü Yaradan'ın en derin kelamı sessizliğin kalbinde yankılanır. Bereketin kapısını gerçekten açmak için Rumi'nin işaret ettiği en güçlü anahtar sessiz şükürdür. Şükür, yalnızca dil ile edilen bir teşekkür değil, kalbin titreşimiyle evrene yayılan derin bir çağrıdır. Rumi der ki, şükür, nimetleri çoğaltan görünmez duadır. Sessiz olduğunda şükür en yüksek sese dönüşür. Bu ritüelin amacı her gün birkaç dakikalığına içsel sükûna çekilerek kalpteki minnettarlığı saf haliyle hissetmektir. İşte ilk adımlar. bir. Hazırlık alanı. Sessiz, loş ışıklı bir köşe seç. Mümkünse bir mum yak ya da hafif tütsü kullan. Bu, mekana kutsal bir atmosfer kazandırır ve zihnini günlük gürültüden uzaklaştırır. iki. üç derin nefes al. Ritüele başlamadan önce üç derin nefes al. Her nefeste kalbine şu niyeti fısılda. Allah'ın nefesi içime doluyor. Her verişte bütün gürültüyü bırakıyorum. Bu basit hazırlık kalbin kapılarını açar. üç. Kalbe odaklanma. Gözlerini kapat. Göğsünün tam ortasında altın bir ışık hayal et. Bu ışık, Yaratan'ın bereket enerjisidir. Her nefeste ışığın biraz daha büyüdüğünü, kalbini ısıttığını hisset. dört. Sessiz şükür. Artık teşekkür etme zamanı. Fakat kelimelerle değil, sadece hisle. Aklına gelen üç nimeti sessizce kalbinde tut. Söz söyleme, sadece minnettarlığın titreşimini hisset. Bu, şükür enerjisinin en saf halidir. Ritüel sırasında zihnine düşünceler gelebilir. Onları bastırmaya çalışmadan bir bulut gibi geçip gitmelerine izin ver. Sen sadece kalbindeki sıcaklığa, o altın ışığın yaydığı huzura odaklan. Ritüelin ikinci bölümü bu sessiz şükrü yedi gün boyunca adım adım derinleştirmek içindir. Her gün kalbin biraz daha genişleyecek ve bereket enerjisiyle uyumlanacaktır. Günlük uygulama planı. bir. Niyet kapısı. İlk gün sadece niyet et. Sessizlikte kalbine şu sözü fısılda. Bereket Allah'ın sessiz dilinde saklıdır. Ben bu dili duymaya niyet ediyorum. Bu basit adım içsel yolculuğun temelini atar. iki. Şükrün derinliği. Bugün nefes alırken Elhamdülillah'ı kalbinde sessizce tekrarla. Söz yok, sadece hissediş. Şükrün titreşimi kalbini yumuşatacak. üç. Beden ve ruh birliği.
Meditasyonun başında bedeninin ağırlığını hisset. Ayaklarının yere, kalbinin evrene kök saldığını hayal et. Bu, şükrü sadece zihinle değil, bütün varlığınla hissetmeni sağlar. dört. Altın ışık genişlemesi. Kalbindeki altın ışığı tüm bedenine yay. Bu ışık, her hücreni şükrün enerjisiyle doldurur. Sessizlik içinde bu ışığın bedeninden dışarı taşarak odanı, hatta evini sardığını hayal et. beş. Sessiz dualar. Bugün sadece teşekkür değil, dua da ekle. Fakat yine sessizce. İçinde beni bereketinle hizala niyetini hisset. Bu dua, Yaratan'a en saf çağrıdır. altı. Bırakış ve teslimiyet. Artık her beklentiyi bırak. Zenginlik veya mucize bekleme. Sadece var ol. Sessiz şükür beklentisizlikte güçlenir. yedi. Birlik anı. Son gün üç dakikadan uzun sürebilir. Zamanı unut. Sessizliğin içinde Allah'ın nefesini ve kalbinin huzurunu aynı anda hisset. Bu ritüelin taçlanma anıdır. Ek ipuçları. Günlük not. Ritüel sonrası hislerini kısa notlarla kaydet. Kelime bulamasan bile bir sembol, bir çizgi bile yeter. Zamanlama. Sabahın erken saatleri veya gece yarısı en uygundur. Devam. yedi gün bittikten sonra haftada en az bir kez bu pratiği sürdür. Bu yedi günlük sessiz şükür ritüeli sadece bereketi çağırmak için değil, kalbinin derin sessizliğinde Allah'ın dilini duymak için bir davettir. Bir sonraki bölümde bu pratiği uygulayanların yaşadığı dönüşüm hikayelerini paylaşacağız. Bu hikayeler sana ilham olacak ve ritüelin gücünü kalbinde daha da derin hissettirecek. Sessiz şükür ritüelini hayatına alanların anlattığı hikayeler, bu yolculuğun gerçek gücünü gözler önüne serer. Çünkü teori bir yana, kalbin deneyimi bambaşkadır. Anadolu'nun küçük bir köyünde yaşayan Zehra, yıllarca bolluk için dua etmiş ama iç huzuru bulamamıştı. Ritüeli denemeye başladığında ilk günlerde sadece sessizce oturmak bile ona zor gelmişti. Fakat üçüncü gün kalbinin ortasında tarifsiz bir sıcaklık hissetti. Hiçbir şey söylemeden sadece var olduğumda içimdeki bereketi hissettim diye anlatır. O günden sonra hayatına küçük ama anlamlı değişimler akmaya başladı. Beklenmedik yardımlar, ummadığı fırsatlar. İstanbul'da genç bir öğrenci olan Murat, sınav kaygıları ve maddi zorluklarla mücadele ediyordu. Sessiz şükür ritüelini uygulamaya başladığında zihnindeki gürültünün azaldığını fark etti.
Düşüncelerimin içinde boğuluyordum. Sessizlikte ilk kez nefes alabildim dedi. Birkaç hafta içinde hem derslerine odaklanması kolaylaştı, hem de çevresinden beklemediği destekler aldı. Bu hikayelerin ortak noktası, sessizliğin kalpte yarattığı dönüşümdür. Ritüeli uygulayan herkes, kendi yolunda farklı bir bereket kapısının açıldığını fark eder. Almanya'da yaşayan Leyla, uzun yıllar boyunca yabancı bir ülkede köksüz hissetmişti. Sessiz şükür ritüelini uygulamaya başladığında, her gece üç dakikalık sessizlikten sonra kalbinde memleketinin kokusunu ve sevdiklerinin yüzlerini hissetti. Hiçbir kelime olmadan köklerime dokundum dedi. Bu deneyim ona yalnızlığının içinde derin bir aidiyet duygusu kazandırdı. Bir başka hikaye de Ahmet'e ait. Yıllardır küçük bir atölye işleten Ahmet, ekonomik sıkıntılar nedeniyle sürekli stres altındaydı. Sessiz şükür pratiğini altı gün boyunca düzenli yaptı. Yedinci gün sabah namazından sonra derin bir huzur hissetti ve içinde şu cümle yankılandı. Bereket korkudan uzak olan kalbe gelir. O günden sonra beklenmedik yeni müşteriler kapısını çaldı. Ahmet bu süreci şöyle anlattı. Sanki görünmeyen bir el işleri düzenledi. Bu tanıklıkların hepsi Rumi'nin öğretilerini doğrular. Sessizlik Yaradan'ın bereket dilidir. Her insanın hikayesi farklı olsa da sonuç aynıdır. Kalbin huzura erdiğinde bereket hayatına akar. Sen de bu hikayelerden ilham alabilirsin. Belki senin bereket yolculuğun daha yeni başlıyor. Sessiz şükür pratiği beklentisiz bir kalple uygulandığında görünmeyen mucizeleri davet eder. Yedi günlük sessiz şükür ritüelinin ardından kalbinde yeni bir derinlik belirdi. Artık sen sadece bereket arayan biri değil, bereketin kendisiyle titreşen bir varlıksın. Bu son bölüm, sessizliğin seni nasıl birliğe davet ettiğini anlatır. Rumi der ki, senin içindeki nur, Allah'ın nuruyla birleşmek ister. Sessizlik, bu birleşmenin köprüsüdür. Bu cümle, bütün yolculuğun özeti gibidir. Çünkü gerçek bereket, dışarıdan gelen bir hediye değil, Yaradan'la bir olmanın doğal sonucudur. Bu birlik halinde zaman ve mekan erir. Dua artık bir dilek değil, bir varoluş olur. Kalbin, evrenin ritmiyle aynı anda atar. İçinde bir sıcaklık, dışarıda bir dinginlik. İşte bereketin en saf hali budur. Artık her nefesin bir dua, her sessiz anın bir zikir olduğunu fark edersin. Günün hangi saatinde olursan ol, üç derin nefes aldığında bu birlik hissi geri döner. Çünkü sessizlik, kalbinde açılmış bir kapıdır ve o kapı hep seninle kalır. Rumi'nin öğrencileri bu hali görünmeyen sema olarak adlandırır. Bu bedensiz bir dönüş, kelimesiz bir şarkıdır. Sema dönerken beden nasıl Allah'ın etrafında ritim buluyorsa, senin ruhun da sessizlikte Yaradan'ın nefesiyle döner.
Birliğin daveti sadece manevi değil, gündelik hayata da dokunur. Artık fırsatlar ve bolluk zorla aranacak şeyler değil, senin frekansına doğal olarak gelen hediyelerdir. İnsanlarla ilişkilerin yumuşar, kararların netleşir, kalbin hafifler. Şimdi derin bir nefes al ve içinden şu cümleyi tekrarla. Ben sessizliğin bereketindeyim. Allah'ın dili kalbimde yankılanıyor. Bu cümle ritüelin sonsuz mührüdür. Her tekrarda bereketin yalnızca dışsal değil, içsel bir hal olduğunu hatırlarsın. Bu yolculuğun sonunda bir kapanış yok. Tam aksine yeni bir başlangıç var. Her gün üç dakikalık sessizlik seni yeniden ve yeniden bu birliğe çağıracak. Ve her çağrıda Rumi'nin sesi yankılanacak. Aradığın bahçe uzakta değil, o bahçe senin kalbindedir. Artık bilirsin, bereket sessizliğin içindeki Allah'ın nefesidir. Bu hakikati taşıdığın sürece yaşamın her anı ilahi zenginlikle dolar.